Sabah kahvaltısını atladığınız bir gün, öğle yemeğini yemez misiniz? Bir kere aç kaldın diye sürekli aç kalmak zorunda değilsin. Bir günah işledikten sonra günah işlemeye devam etmek ve tövbe etmemek tıpkı buna benzer. Bir kere günah işledin diye o günahta ısrar etmek zorunda değilsin. Tövbe kapısı daima açık. Yeter ki o hatayı tekrar etme ve Rabbinden gerçekten af dile. Rabbimiz buyurdu ki, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Şaban ayının on beşinci gecesi olduğunda o geceyi ibadetle geçirin. Gündüzünde de oruç tutun. Çünkü Yüce Allah bu gece güneşin batışından fecre kadar olan sürede dünya semasına rahmetiyle tecelli eder ve tövbe eden yok mu? Tövbesini kabul edeyim. Rızık isteyen yok mu? Rızık vereyim. Şifa isteyen yok mu? Şifa vereyim. Başka isteği olan yok mu? Ona da istediğini vereyim der. Bu gece defterler açılıyor. Unutuldu sandığın dualar, yarım kalan tövbeler, içinde sakladığın pişmanlıklar tek tek hatırlanıyor. Bu gece Berat gecesi. Yüklerimizden arınma gecesi. Belki kalbin kırık, belki yolun karanlık. Ama bu gece rahmet kapısı herkese açık.